Hoş geldiniz. Uzun zamandır yeni bir video çekemiyordum. Ee, geç, en sonki pazar yayınımda sesim gitmişti. O günden bugüne kadar atmış olduğum videolar stok videolardı ve geçmişte çekilmiş videolardı. Geçmişte dediğimde Arif Game T R kanalım vardı. Benim ka-, iki yüz bine falan ulaşmıştım. O kanal kapandığı için oradaki videoların çoğunu stoklamıştım. O stoklardaki eğlenceli çok güzel videolar vardı açıkçası. Eğlenceli olan videoları yavaş yavaş arada gönderiyorum. D L S serisi, Dream League Soccer se-, serisi vardı. Onu da bu kanala atıyorum ama izlenmiyor tabii ki. Dream League Soccer'da zaten iki bin on dokuzdan sonra bozulmuştu. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. F M yirmi beş Mart'a ertelenmişti ve çıkışı iptal oldu. Bence iptal olması daha iyi oldu. Çünkü şöyle bir şey var. F M yirmi beş Mart'ta çıkacaktı, sezonun tam ortasında. Açıkçası zevk alamazdık oyundan. Çünkü ligler bitiyor. Biz F M oynamaya çalışıyoruz. Sonra bir bakmışsın Kasım'da tekrardan F M yirmi altı çıkacak. Bir yirmi beşe daha doyamadan yirmi altı çıkacak. İyi olmaz, iyi olmaz da. F M yirmi beşin bir kötü yanı da zaten, e, kadın ligini eklemek için milli takımları kaldırmışlardı. Ben milli takımlar oynamıyordum ama bazen oynamak istediğin zaman da hem takım hem milli takım o şekilde işi, iki şekilde gitme yolu olabiliyordu açıkçası. Ama maalesef ki bunu kaldırmışlardı. Belki F M yirmi altıda geri getirebilirler. Çünkü adamlar F M yirmi beşi iptal ettiler. Zaten adamlar ilerleyen zamanlarda milli takımları tekrar getireceklerini söylemişlerdi kademeli olarak. Çünkü yeni bir oyun motoruna geçtiler ve yeni şeyler deniyorlar. Ee, bir de yedek kulübesinden sahayı görebileceğiz. Ee, oradan görüş nasıl olur bilmiyorum. İyi mi olur, kötü mü olur? Ama oradan sahayı görüş iyi olması için M C yirmi beşte futbolcu, yani eski adı FIFA olan oyunda futbolcuları sahada güzel görüyoruz ya. Bence o şekilde olsa efsane olur. O şekilde olup olmayacağını F M yirmi altı çıkınca göreceğiz tabii ki de. Ama bir diğeri de şöyle bir şey var. Futbolcular hadi öyle oldu diyelim. E, forvetlerde şunu isterim ben. Mesela bazı pozisyonlarda gol tekrarlarında filan, e, kalecinin gözünden kurtarışlar, kalecinin ya da forvetin, kale, forvetin gözünden şutlar falan olsa efsane olur yani. Bence bu aksiyonlar eklenmesi lazım. Şimdi e, forvetin gözünden deyince bir zamanlar Facebook üzerinde oynanan I Am Player vardı. O çok güzel bir oyundu ama Facebook'tan kaldırıldı. Ona benzer bir oyunun fragmanı paylaşıldı ama onun tadı verir mi vermez mi çıkınca göreceğiz. Ne zaman çıkar bilmiyorum. Bu sene mi çıkar, seneye mi çıkar? Çıkınca zaten kanalda onun da videosunu yapmak istiyorum. Şimdi F M yirmi beş iptal edildikten sonra tabii tüm platformlarda iptal edildi. Hiçbir platforma çıkmayacak. Nintendo konsoluna F M Touch sürümü çıkacaktı. Ben Touch sürümünü çok sevmiştim açıkçası. Mobil sürümde de Netflix'e vermişler zaten. E, bu da kötü yani. Mobilde bir kere para verip almaktansa, e, bir de Netflix'e her ay üye olmak zorundayım. Bu kötüydü. Touch sürümü için de Nintendo konsolu almak zorundasın. Bu da kötüydü. Çünkü mobilde biraz özellikler kısılmış. Touch sürümünde orta seviyede özellikler var. P C sürümünde bayağı özellik detaylar çok. Mesela özellik detayı deyince misal atıyorum mobilde şut detayı ve bazı önemli detaylar gözükürken Touch sürümünde bunu biraz daha detaylandırmışlar.
P C sürümünde her şeyi görüyorsun yani. Hatta gizli özellikler de vardı gerçi göremediğinde. Ama e, Touch sürümünde şöyle bir özellik daha vardı. on sene bir kulüpte oynarsan, ben deli gibi oynamıştım bir zamanlar. on sene bir kulüpte oynarsan e, senin oğlun altyapıdan çıkıyordu. Ve bu efsaneydi açıkçası. Ben genelde onu altyapıdan çıkan şeye istediğim gibi ayarlayabiliyorum ya. E, kaleci yapıyordum. Kaleci yapıp kaleye koyuyordum. Yani kaleyi uzun bir süre e, kalede sağlamlaştırıyordum yani. F M yirmi dörtte de iki bin yirmi dört yirmi beş güncellemesi de yapacaklarmış tabii ki de. Onu da burada haberini veriyorlar tabii ki. Sıkça sorulan sorular var ama ben uzun uzun okumaya gitmeyeceğim. Okumaya gidersen var ya burası bitmez yani. Bu arada iadeleri de hangi platformdan yapıyor aldıysanız oradan iadelere de başlamışlar. E, bu da iyi oldu da yani iade almasan da F M yirmi altıya aktarsan da olurdu açıkçası ama bence F M yirmi beş çıkınca artı, çıksaydı Mart'ta bence yirmi altı sürümüne güncellemeler gerekiyordu. Çünkü e, altı ay mı süre kalıyordu acaba? E, Mart'ta çıkmış olsaydı Kasım'da tekrar çıkacaktı. O ara, o kısa sürede de bir tane oyunu alıp bir tekrar oyunu almak derdi. Sıkıntı olurdu açıkçası. E, bakalım e, fiyatı da bin iki yüz civarıydı da bakalım yirmi altı sürümü nasıl olacak? Oyun motorunu değiştirmişlerdi zaten. E, tabii kadın ligini niye getirdiler bilmiyorum. E, teknik direktörün gözünden ya da yedek kulübesi gözünden göreceğiz ya. Oradan gördüğümüzden yani kadınlar da bize neyi bahsedecek de kadınlar oynattıracak. Çünkü kolay kolay kimse, ben milli takım bile oynamıyordum ama bazen iki çiftli kariyer yapıyordum. Büyük ihtimal bunda da öyle olay getirirler. Hem kadın ligi yok öyle olmaz. Hem kadın hem erkek, erkek ligi aynı anda devam ettirmezler büyük ihtimal. Belki de yapabilirler teşvik etmek için. Ama sanırsam olmaz yani. Hem kadın hem erkek ligi. Bilmiyorum kadın ligini hiç Sam niye getiriyorlar? Neyin nesi? Evet, kadın ligi çıkınca da hiç oynanmayacak bir lig olarak gelecek ya, bakalım e, çıkınca bir onu da deneriz, görürüz. Bu arada Facecam eskiden güzeldi. Ben böyle gidince takip ediyordu filan. Nvidia bozdu ya. Nvidia podcast'ı bozdu. Bozduğu için artık arka plan otomatik silmede filan yüzde elli benim kartıma yük biniyor. Kardeş benim kartıma neye yük biniyor? Ya adamlar çakallar kartıma yük binerek benim oyunda donmalar, kasmalar sorun yaşadım geçen çünkü yayında. Ve onun üzerine o özelliği silmek zorunda kaldım. Ha, bu arada F M yirmi dört abone platformunda oynamaya devam edilecek miyiz sorusuna da şu anda çeşitli platformlarda lisans ve e, lisansla görüşmeler devam ediyormuş. Yani ben mesela Game Pass'te oynuyorum bu oyunu. Game Pass üzerinden oyun oynamaya devam edebileceğim ama benim Game Pass üyeliğim yedinci ayda bitiyor. Bittikten sonra e, büyük ihtimal yenilemeyi düşünmüyorum. Çünkü Game Pass'te tamam güzel Call of Duty gibi oyun geldi ama sonuç olarak e, her zaman güzel oyunlar gelecek mi gelmeyecek mi diye beklemektense Game Pass üyeliğinin yenileme üç yıldır, iki buçuk yıldır daha doğrusu üç yıla doldurmamıştım. iki buçuk yıldır e, Game Pass üyeliği alıyordum. Genelde F M ve yeni çıkan oyunları mecburen denemek zorunda kalıyordum. Artık şöyle bir şey olacak. Game Pass üyeliğini yenilemezsem Direkt ya oyunu satın alacağım. E, oyunu satın alırsam da artık Game Pass'te bir oyun mu çıkmış, oynayacak mıyım, oynamayacak mıyım gibi zorunluluk kalmayacak. E, diğer misal e, bende konsol olarak PlayStation var. PlayStation'a bir oyun çıkarsa da PlayStation'daki oyunu oynamak için belki de şey yapabilirim. Türkçe olmadığı sürece oradaki oyunları da almam diyeceğim ama G T A altı gibi bir oyun çıkıyor. Tabi söylentilere göre G T A altı otuz F P S olacakmış e, normal PlayStation beş konsollarında. Ama Pro sürümlerinde altmış F P S ayarlamayı düşünüyorlarmış. P C'de de tabi onu ne zaman çıkarırlarsa altmış F P S olacak. Tabi bu hangisinde altmış F P S? iki K'da mı, bin seksen p'de mi, dört K'da mı? Düşünsenize bin seksen p otuz F P S'de oynamak cidden adamın moralini bozar. Hadi dört K'da otuz F P S benim umurumda olmaz. Ben çünkü iki K'da oynuyorum oyunlar genelde. Monitörlerim iki K çünkü benim. Ondan dolayı dört K benim umurumda olmaz yani. iki K'da altmış F P S iyi kötü alırsın diye düşünüyorum. Ama kilitli olacakmış otuz F P S'de. Altına düşmeyecekmiş söylentilere göre. Bakalım G T A altı çıkınca göreceğiz. Türkçe dil desteği olur mu? Bir ihtimal var çünkü bu aralar bir kampanya başlattılar. Bunu da Mafya oyununa yaptılar. Mafya oyununda Mustafa Kadir ve bayağı YouTuber'lar destek verdi. Pinti Panda olsun. Ve olursa bakalım göreceğiz. E, bu Türkçe dil desteği olursa güzel olur yani açıkçası. Çünkü ben de İngilizce öğrenmeye başladım ama şöyle bir şey var. Bazen her yani İngilizce öğrensem bile ne ben kulağımda duyduğumu duyarım ama bazen gürültüde patlamada duyamadım oldu, oldu diyelim. Onu alt yazıya bakmak zorunda olacağım. Türkçe dil desteği olsa güzel olur. İngilizce'de şöyle bir gariplik var. Game yazıyor. Okunuşu game diye yazmıyor mesela. Yani çok garip yani. üç bin kelime ezberleyeceğim mesela kitap aldım. üç binde yazılışını ezberlemem lazım ya da okunuşunu ezberlemem lazım. Öylelikle altı bin kelime yapıyor. <laughs> Açıkçası kırk gündür çalışıyorum ama öyle çok da çalışmıyorum. Günlük bir program var. Ee, gir, bir derse çalışıyorum. Çıkıyorum yani. Açıkçası öğrenebileceğimi de sanmıyorum. Bayağı bir ilerletemedim. İlerlettim ama ezberle gidiyor yani. Bayağı zor yani İngilizce. Şimdi F M yirmi beşte başka haberler var mı? Sıkça sorulan sorular var. Haberlere tıklayalım. Ee, şöylelikle F M geliştirme güncellemeleri diyor. Mart ertelendi diyor. İptalle alakalı bir şey yazmıyor ama tabii ki de iptal edildiğini burada görebilirsiniz. Hatta teyit etmek gerekirse erteleme kararı verdiğiniz, neden iptal etmediğiniz gibi sorudan da görebilirsiniz. Adamlar e, geliştirebileceğini düşünüyorlar, düşünüyorlarmış elindeki materyallerle ama maalesef ki bunu başaramadılar ve ertelendi. Bu arada lisanslı olarak İngiltere Premier Ligi F M'ye geliyor. Bu çok iyi oldu. Lisanslı olarak e, İngiltere Premier Ligi var. Tabi diğer liglerde lisanslı olarak gelse güzel olurdu. Tabi biz yine mod e, şey yapmaya devam edeceğiz.
İngiltere Premier Ligi yapmayacağız. Bundesliga Ligi de var gibiydi. Bir bakalım detaylarda bir şey yazıyor mu? Menajer hikayesini için aynısı geçerli diyor. Bir dakika, bu kaç yıllık bir anlaşma acaba? iki bin yirmi dört sezonuyla birlikte Premier Lig kulüpleri yirmi tanesi resmi logolarla, formalarla, büyük ihtimal bu F M yirmi dörtte de güncelleme olarak sunabilirler mi acaba? yirmi dört yirmi beş sezonu dahil dediğine göre. İster Liverpool ister Arsenal geleceği arkasında daha olmak ister Crystal Palace Avrupa futbol zafer kovalayan isterseniz de diyor. Ama yirmi takım diyor şu anda. Atletler de gelmesi lazım. F M iyi para kazanıyor mu bilmiyorum ama lisanslar çünkü çok zor yani. Kariyerlere bir tıklayalım. Lisans sistemi çünkü para yatırıyorsun oraya. Bu aralar M C yirmi beş bu arada çok kötü bir satış elde etse de e, Türkiye Ligi'nde stadyumlar yüzüne ben alma gereği duymuştum. Bu arada bunların başka oyunları var mı? Başka oyunları da yok galiba anladığım kadarıyla. Ama hokey diye bu. Buz hokey varmış. Türkiye'de yok galiba o hokey çünkü hiç görmedim. Bu arada F M yirmi dört yüzde otuz üç indirim de bu geçenlerde bir ara Epic'te bedava verildi de alan alanlar için pişman, almayanlar için bin pişman diyebilirim. Çünkü F M yirmi dörtün yapay zeka sistemi cidden biraz sıkıntılı açıkçası yani. Bilmiyorum, oyuna zorluk e, modları varsa kurmak gerekiyor. Teknoloji paketleri kazan diyor. Online hiç denemedim. Online denenebilir belki. Online'da o yapay zeka sistemi olmayabilir. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Yorum ve görüşleri yorumlara yazabilirsiniz. Umarım kulağınızı cırmalamamış, tırmalamamışımdır. E, sesim umarım size çok kötü gelmemiştir. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.